Arkadaşlar merhaba. Bildiğiniz üzere ana arımız görünmüştü. Ama çiftleşip çiftleşmediğini bilmiyorduk. Şimdi onun için kontrole geldik. Bakalım eğer çiftleşmişse beslemesini ve bakımını yapacağız. Evet arkadaşlar, ana arımız burada. Arkası sanki biraz daha şişmiş gibi duruyor. Bakayım hiç yumurta atmışlığını görebilecek miyim?
Şöyle büyüteçimle de bir bakayım. Özellikle gözleri görmeye çalışıyorum ama göremedim.
Arkadaşlar ana geziyor. Hani böyle uzun süre bir delikte durup yumurta attığını göremedim. Onu görmeye çalışıyorum biraz da. Bazı yerlere arkayı sokup çıkartıyor. Atıyor belki de. Tam göremedim.
Aralarda bir rahat bırakmıyorlar kızı. Ben şöyle net göremiyorum. Şu onun çıktığı delik.
Evet, gördüm arkadaşlar. Şurada günlük yumurta larvalarını gördüm. Sonunda problemimiz kalmadı. Ana kızımız artık çalışmaya başlamış demektir. Şimdi buna güzel bir besleme yapacağız. Şu hafif kabarttığında onlara bırakacağım. Şunu arkaya alayım. Yedekte dursun bu. Güzel bir şerbet beslemesi yapalım. Kızımız yumurtalarını arttırsın. Kolonisini güçlendirsin. Kışa hızlı girsin.
Şu sarıcalar da bir bıraksa maalesef arkadaşlar. Yani kolonilerin baş belası. Evet, bölme işleminde arkadaşlar ana arımızı çıkartmayı başardık. Sonrasında ana arımızın da yumurtladığını gördük. Yumurtladıktan sonrasında teşvik şuruplamasını yaptık. Öncesindeki bakımda biliyorsunuz ana arı ilk çıktığında gördüğümüzde yapmamıştık. Şimdi gelmişken bir de şöyle şeye de bakalım. Diğer kolonilerin kontrolünü de bir yapalım. Bu arada resmi işletmeyiz arkadaşlar. Onun videosunu da paylaştım sizlerle. Arıcılık kayıt sisteminde nasıl kayıt olunduğunu, masraflarıyla ilgili de bilgi paylaştım. Plakalarımızı da çaktık. Ben toplamda 30 tane plaka aldım. İleriye doğru koloni sayım artacaktır diye. Şimdi bir numaralı kolonimize bakalım. Burada durumlar nasıl? Sabah erken saat olmasına rağmen hava aşırı sıcak. Ben de şıp şıp terlemeye başladım bile. Arılar da bu ter kokusunu maalesef sevmiyorlar. Sakin arımız var ama gene de kızdırıyoruz damladığı zaman. Kendi kışlık ballarını arkadaşlar topluyorlar. Maşallah, sübhanallah. Şuraya kadar dolu arkadaşlar. Arkasına da bakalım. Arkasında aynı şekilde şuraya kadar kararmış yerin altına kadar doldurmuşlar. Kamerada görünmüyor olabilir ama sırlama hizmetini yapıyorlar. Kendi stokları bu. Kızımız da bakın şurada sarı. Maşallah, sübhanallah. Burayı full yumurta doldurmuş. Kışa girmeden önce sayıyı arttırmaya çalışıyor da. Arka tarafı da full kapalı paket yavru. Onu rahatsız etmeyelim. Koyalım. Bir de arıcı arkadaşlar, acemi olanlar benim gibi arkadaşlar dikkat etsinler. Çıtaları hızlı hareketlerle şey yapmayın. Yavaş yavaş.
Acele etmeden. Çünkü çıtayı çekerken de şeyi bozabiliyoruz. Arıyı öldürebiliyoruz. Ona azami dikkat edelim. Bakın orta göbek bölümüne yumurtalarını atmış. Dış kenar tarafları. Bakın şuralara kadar bunlar şu an bal dolduruyorlar. Bakın şunlar da sırlama hizmetini yapıyorlar. Aynı sistem burada da devam ediyor. Bu koloni kendisine kış balını, kışlayacakları balını fazlasıyla alıyor. Şu araya nüfusu arttırsın diye ben bir tane kuluçkalık için ham petek vermiştim. Onun da kabartma hizmeti aşağı yukarı yarıya yaklaşmış. Arka tarafta 1/4'e gelmiş. Bunu da kabartırlarsa, kabarttıktan sonrasında bizim beslememiz ya da işte kendileri doğadan bulduklarıyla kışlık yiyeceklerini bulacaklar. Biz bu kovandan bal almayacağız arkadaşlar. Bu koloni biliyorsunuz bölme yaptığımız koloniydi bizim. Destek kovanı olarak kullandık bunu. İki sefer bölme yaptık. Ona rağmen nüfusun gayet uygun. Ay çekirdeğinin de bitmesine henüz 10-15 gün daha var. Bizim burada geç ekilen vardı. Çoğu bölgelerde bitti ama burada henüz devam ediyor. Nektar akışı bittiğinde koloniyi biz kendimiz destekleyeceğiz. Burası gayet güzel. Şimdi bir de bal almayı planladığımız kolonimize bakalım. Orada durumlar nasıl? Buna da gerekirse bir katı yan tarafa alalım. Aşağıyı kontrol edelim. Epeydir aşağıya bakmamıştık. Önce bir aşağıdakilere bakalım. Aşağıdaki kapak çıtasına bir miktar atmışlar.
Maşallah arkadaşlar, polen gelmeye de devam ediyor. Birkaç tane arının bacağında polen de gördüm. Burayı da balla doldurmuşlar. Alt tarafında sadece biraz şey var, yavru var. Onlar da çıkınca doldururlar. Burası da gayet güzel. Çekilin kızlar. Evet, burada gayet güzel. Burada yarısını bal doldurmuşlar. Yarısına yavru atmışlar. Bunu da dolduruyorlar. Burada da durum güzel. Bir de şuna bakalım. Buna bakın, ham petek vermiştik. Full yavru basmış buna da anne. Yani alt tarafı arılarımız yarı kuluçkalık, yarısına da bal olarak stoklarını doldurmuşlar. Yani abi üst taraf senindir diye bana söylüyorlar. Ben de teşekkür ediyorum. Şimdi burayı sıkıştıralım. Alt kat tamamdır. Şimdi gelelim ballığımıza. Burada neler yapıyorlar? Bu kara peteği koymuştum ben, hani doldursunlar, kara petek seviyorlar diye, ama hiç kara peteği oralı bile olmuyorlar. Oh maşallah. Bakın arkadaşlar, bunu full doldurmuşlar, sırlamışlar. Bu sana hazır diyorlar. Arka tarafını doldurmamışlar. Bakalım inşallah oraya da güçleri yeter. Evet. Bunun hemen hemen yarısını doldurup sırlamışlar. Az bir şey sır kalmış. Maşallah bu tarafta aynı. Bakın arkadaşlar, çok güzel doldurmuşlar. Full çekmişler.
Oh maşallah. Baş taraftaki çıtayı da fullemişler. Keza aynı şekilde bunu da fullemişler arkadaşlar. Şuralarda kalmış. Buralara da inşallah dolduracaklar. Bunu da yerine bırakalım. Şöyle biraz da aralık koyalım ki ona bal doldursunlar. Buralara daha fazla yavru atmasın. Hafif aralık bırakacağım. Buralara bal doldursun. Ana arı yukarıya artık yumurta atmasın. Bunun da kapağını kapatalım. Arkadaşlar tahmin ediyorum 2 ya da 3 çıta bize bal verecekler. Kendimize kadar balımızı muhtemelen çıkartacağız. Şimdi suyumuzu da dolduralım kızlarımıza. O da azalmış, bitmek üzere. Suyun içerisine kovayı deviriyorlardı biliyorsunuz, yabani hayvanlar geliyor, köpek falan geliyor herhalde. Ben bir tane taş koydum, bir daha devrilmedi. Bir de böyle köpük dal parçaları da attım içerisine. Arılar boğulmadan buradan sularını içebiliyorlar. Evet arkadaşlar, arılığımızdan bir kesit paylaştık. Ana arının yumurta atmasını kontrol ettik. O kontrol ettikten sonrasında şerbet verilme hususunda bilgiler paylaştım. Görüşmek üzere, sevgiler, saygılar.